3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 160 Tuna Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Tuna Yayınları sayfa 160. Ülkemizin gelişimine katkıda bulunan kişilerden kimleri tanıyoruz? Cevap: Mustafa Kemal Atatürk, Aziz Sancar, Cahit Arf, Afet İnan, Şerif Mardin, Türkan Saylan, Oktay Sinanoğlu. 3. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa 160 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.